Benim kendi bir arabam var.
Nerede?
Arabaları alalım. Hepsini park edelim.
Anne nereden arabaları?
Buradan alalım. Hepsini otobandan alalım. Aydınlık yere park edelim. İşte şuraya, kapının girişine park edelim çocuklar. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Liza, hadi anneciğim arabalarımızı park edelim. Bakın burada bir tane.
Benim arabam.
Aa, acil durum Ahmet Enes, bir tane arabamız devrilmiş.
Ben, ben kendi arabamı
Çabuk.
Nerede?
yaptım.
İşte burada bir tane arabamız devrilmiş anneciğim. Hemen düzeltelim. Liza ambulansı getir. Yaralı olabilir.
Geldi. Yaralı değil.
Düzeldi mi? Yaralı yok muymuş?
Ben bu arabayı aldım.
Tamam. Tamam o zaman götür şuraya park et.
Pembe bir araba.
Lizacığım şuraya park edelim anneciğim. Düt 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 yol verin.
Aa, orada da bir tane düzelmiş.
Tamam hemen bakalım ona. İnanmıyorum.
Düzeldi. Aa, burası boyanmış.
İnanmıyorum burada. Boyanmış mı? Tamam park edelim hemen onu. Aferin size.
Araba ki kendi e, seninki de öyle, benimki de öyle.
Evet anneciğim, öpün bir kere. Aferin kızıma. Evet, çok güzelmiş bu arabalar. Şöyle bakalım yakından. İnanmıyorum Ahmet Enes, ben bu mavi arabayı çok sevdim. Benim olabilir mi? İnanmıyorum çocuklar, Ahmet Enes'in ne kadar çok arabası varmış ya. Aa, ne kadar çokmuş. Hepsini şöyle bir gösterelim. Düt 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 düt. Gösterelim hepsini yavaş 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 yavaş. Annem çek elini. Çek elini, ben göstereceğim bebeğim. Hepsini çocuklara gösterelim. Bakın şöyle yavaş yavaş bir dakika hemen şöyle ilerleyelim. Aa, Liza çok korkunç olmuşsun. Çocuklar bakar mısınız Liza'ya?
<laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım.
Şaka mı yaptın? Hadi, hadi bakalım.
Anne, kartun kendi evimize gelmesi şakası yapalım.
Tamam, sonra o şakadan da yaparız anneciğim.
Gel gel gel.
Ahmet Enes, işte bu araba benim arabam çocuklar. Bakın bu benim arabam. Çok güzelmiş.
Yok o benim arabam.
Anneciğim şakacıktan benim olabilir mi?
Bak.
Tamam.
Nereye?
Niloya, tamam Niloya kenara bırakalım şimdi. Hadi bütün arabaları sepete koyalım çocuklar.
Anne dur, ben yine aldığım silahı getireceğim.
Tamam çocuklar, Ahmet Enes kendi yeni bir silah almış da onu göstermek istiyor.
Nerede?
Ama o arada ben bütün arabalarımızı buraya park edeceğim çocuklar. İşte bu aralığa park edelim.
Bak anne köpek.
Nerede? Anne nerede?
Köpek.
Oo, o neymiş öyle? Hadi getir arabanı buraya park et. Aferin sana. Aferin çiçeğime. Şimdi abisi de gelecek. Hadi bu burada park edilsin. Diğerlerini de park edelim. Hop, o da buraya.
Anne ben aksa bir oyuncak alabilir miyim?
Alabilirsin anneciğim, bu da buraya. Şöyle bir tutturalım bakalım.
Gel, gel, gelmeyecek.
Evet.
Hepsini getirdim.
Ama sonra toplayacaksınız oyuncakları, tamam mı? Evet, hepsini bırakalım. İnanmıyorum Liza, ne yaptın sen böyle şaşkın?
Aa,
Hiç olmadı ama bak hepsini döktüm buraya.
burada da araba var.
İnanmıyorum çocuklar, bakın çok güzel bir araba daha. Araba videosu çekiyoruz Ahmet Enes. Bütün arabalarımızı toplayalım.
Burada da araba var.
Onu da getir anneciğim. Bakın evet. Bakalım Ahmet Enes'in kaç tane arabası var. Çok araban varmış Ahmet Enes.
Aa, burada da var.
Hepsini getir buraya koy. Hepsini Liza bu havuza toplayalım.
Başka kalmadı.
Kal Aa, o devrildi Ahmet Enes, onu düzelt Liza. Aferin kızıma. Lizacığım hepsini getirirsen, şuradaki bütün arabaları getirirsen bin like gelecek. Hepsini buraya koy, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Aferin kızıma. Aferin, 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 kızım kazandı.
Uçak geliyor.
<laughs> Hop.
U- uçak geliyor.
Uçak geliyor. Yalnız bu uçak değil. Çocuklar bunun adını bilen yorumlarda yazsın neymiş bakın.
Helikopter.
<laughs> Tamam, çok güzel. Hadi bakalım.
Burada da oyuncak kalmış.
Onları da getir bakalım.
Bir tane de burada var.
Dök ortaya. Dök bakalım ortaya. Ahmet Enes bu arada saatin buradaymış. Bak saatini arıyordun.
Gördün mü?
Gördün. Aa, silahın da burada.
Anne. Bu benim siyahım.
Senin mi silahın? Tamam.
Evet.
O, Oo, burada bir tane dinozor varmış. Çok korkunçmuş.
Bu benim siyahım. O kimin siyahı ya? Benim.
Liza'nın silahı. Sen kendikini çarşıya götürdün mü götürmedin mi? Bakın burada da bir tane var. Ben seninkini poşette gördüm Ahmet Enes.
Aa, burada.
Ya hadi gel. Liza otur kızım. Otur, arkadaşlarımıza gösterelim silahını.
Hangi poşette?
Evet, kendinize çok iyi bakın çocuklar. Burada kesmek zorundayız artık, çok yorulduk. Kanalımıza abone olarak bildirim tuşuna.
Anne bir daha video çek.
Tamam, bir daha çekeceğim. Bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.